Şeyler. Uzayda doğan bir bebek neye benzer? Enteresan. Bu troll video mu?
There's a great deal of contrast in it, and currently it's upside down on our monitor, but we can make out a fair amount of detail.
Bu arada gayet güzel animasyon yapıyor çocuk da.
Uzaya çıkan ilk insan olan Yuri Gagarin'den bu yana yaklaşık 560 kişi uzaya gitmiştir. 2001 yılının Kasım ayından beri de uzaydaki insan varlığı hiç eksik olmamış ve insanlık kesintisiz olarak uzayda bulunmuştur. Hatta şu an uzayda 7 insan bulunmaktadır. Uzaya giden tüm bu insanlar sayesinde türümüzün uygun koşullar altında uzayda uzun süreler boyunca hayatta kalabileceğini öğrendik. Ancak uygun koşullara rağmen bir insanın uzayda uzun süre kalması fizyolojik olarak birçok açıdan değişmesine sebep oluyor. Bu değişimin en büyük sebebi ise uzaydaki yer çekiminin yok denecek kadar az olması ve insan bedeninin de bu ortama uyum sağlamaya çalışmasıdır. Peki bu şartlar altında uzayda bir insan doğsaydı görünüm olarak neye benzerdi? Bizim gibi mi olurdu yoksa bizden daha mı farklı görünürdü? Bunu anlamak için öncelikle uzaydaki astronotların yaşadığı fizyolojik değişimlere göz atmamız gerekiyor. İnsan ırkı yeryüzündeki fiziksel koşullara oldukça iyi adapte olmuş bir türdür. Ancak dünyada gösterdiğimiz bu adaptasyon yeteneğini uzayda gösteremeyiz. Çünkü uzayda hiç de alışık olmadığımız bir durum olan düşük yerçekimi vardır. Düşük yerçekimi insan bedenini birçok açıdan etkiler ve bizler bu olaya tepki olarak çeşitli fizyolojik değişimler gösteririz. Hatta bazı durumlarda insan bedeninde atrofi dediğimiz bir olay başlar. Bu olay yüzünden normal büyüklükteki bir organ küçülebilir ve işlevini yerine getiremeyebilir. Bahsettiğim bu değişiklikler genellikle geçici olsa da bunların bazılarının insan sağlığı üzerinde uzun vadede ciddi etkileri vardır. Elbette astronotların yaşadığı tek sorunlar bunlar değil.
Direkt kas kaybı zaten.
Örneğin uzaya giden bir astronot orada geçirdiği süre boyunca kaslarının önemli bir kısmını kaybeder ve kemik yoğunluğundaysa önemli kayıplar yaşar. Dolayısıyla astronotlar dünyaya döndüklerinde oldukça dikkatli davranırlar. Çünkü en ufak bir tökezlemede kemiklerinde kırıklar oluşabilir. Hatta bazı astronotların kemik yoğunluğu azaldığı için vücut uzunlukları 2 ila 5 santim arasında uzar. Yani 1.75 boyundaki bir insan uzaya gidip geri geldiğinde 1.77 veya 1.80 olarak geri dönebilir.
Şşş.
1.77 boyundaki bir insan uzaya gidip geri geldiğinde 1.77 veya 1.80 olarak geri dönebilir.
Yallah hadi uzaya.
Ancak bu uzama dünyaya döndükten birkaç hafta içerisinde düzelir ve eski haline gelir.
Aga be.
Ayrıca kaybettikleri kas kütlesi yüzünden de dünyaya döndüklerinde en basit hareketleri bile yaparken oldukça zorlanırlar. Ama en büyük sorunlar yine de bunlar değildir. Düşük yerçekiminin en büyük etkilerinden biri dolaşım sisteminin yavaşlamasıdır. Bunun nedeni ise uzayda kan dolaşımının daha kolay sağlanması ile alakalıdır. Kan dolaşımı daha yavaş ve daha kolay sağlandığı için de kalp kasları zayıflayarak ritim bozukluklarının yaşanmasına neden olur. Ayrıca düşük yerçekimi yüzünden astronotların vücutlarındaki sıvı dengesi de bozulur. Örneğin beyin omurilik sıvısının dengesi bozulduğu için gözlerde deformasyon görülebilir. Bu sıvı normalde beyin ve omurilik arasında yer alır ve yatıp uzanmak ya da ayağa kalkmak gibi günlük aktivitelerimiz esnasında sürekli yer değiştirerek basınç değişimleriyle başa çıkmamızı sağlar. Ancak düşük yerçekiminde bu sıvı dengeli dağılamayıp göz sinirlerinin etrafında toplanır ve göz küresinin arka kısmını belirgin ölçüde düzleştirip göz sinirini şişirir. İşte bu olayın sonucunda bazı astronotlarda kalıcı hipermetropiye rastlanmıştır. Yani bu astronotlar yakını göremezler. Hatta yapılan bazı araştırmalarda astronotların uzağı görmekte de zorlandığı tespit edilmiştir. Ayrıca düşük yerçekiminden etkilenen tek sıvı beyin omurilik sıvısı değildir.
Harbiden ya. Ölmekten beter etmiş.
Bildiğiniz gibi insan vücudunun büyük bir çoğunluğu sıvılardan oluşmaktadır. Normalde dünyadaki yerçekimi sayesinde bu sıvılar vücudun alt kısmında toplanır. Ancak düşük yerçekiminde vücuttaki sıvılar eşit bir şekilde dağıldığı için astronotların bacakları incelir ve yüzleri ise şişer. Bu durum astronotların tavuk bacakları gibi ince bacaklara ve balon gibi şişmiş bir kafaya sahip olmalarına neden olur. Artan kafa içi basıncı nedeniyle de tat, koku ve diğer duyularda azalma yaşanır. Bunlara ek olarak astronotlar alçak yörüngede, yani dünyanın radyasyon korumasından uzakta bulundukları için güneşten ve evrenin geri kalanından gelen radyasyonlara karşı korunmasızdırlar. Bu yüzden bir astronot uzayda uzun bir süre kalırsa kanser ve bilişsel bozukluklara yakalanma riski artar. Bunun bilincinde olan NASA astronotları ise en fazla 200 gün boyunca uzayda kalırlar. Günümüzde uzaydaki radyasyondan nasıl korunacağımızı hala bilmiyoruz ve gelecekte bu sorunu nasıl çözebileceğimizden de emin değiliz. İşte bu yüzden kozmik radyasyonun etkilerini araştırdığımız çalışmalar yapıyoruz. Örneğin bir çalışmada laboratuvar ortamındaki farelere uzaydaki radyasyon seviyeleri yansıtılmış ve bunun üzerine